Şimdi kıymetli dostlar, başlıktan da anlaşılacağı üzere madem kanalı kapattın açıklama yapmadan, geri niye açıyorsun? Mantıklı. Niye kapattın? Niye açtın? Kısaca bu sorulara cevap vermek için bu videoyu çekeyim dedim. Esasen kanalı kapatma sebebimden kısaca bahsedeyim. Arkadaşlar, Türkiye'de upload hızları çok düşüktü bu salgın sürecine kadar. Ve YouTube'a bir video yüklemem benim aşağı yukarı videolar 3-4 GB boyutunda 30 dakikalık videolar 7-8 saati buluyordu. Ve ben akademisyenim. Dolayısıyla çok fazla ders çalışmam gerekiyor ve çalışma odamı çok efektif bir şekilde kullanamıyordum bilgisayar açıkken. Sürekli bilgisayarın video yükleme gürültüsü vesaire beni çok rahatsız ediyordu. Ve internetimizin upload kısmını çok ciddi anlamda sömürdüğü için o sırada ne televizyondan ne diğer elektronik cihazlardan internet kullanımı da çok verimli olmuyordu. Artık benim adıma çok ciddi bir külfete dönmeye başlamıştı. Sanki bir hobiden çıkıp bir zorunluluk haline gelmişti ve çok bunaltmıştı beni. Emperor DLC'si yaklaşık 1-1,5 yıldır kafama takılıyordu. Jack'in takımdan ayrılması sebebiyle bir türlü Europa Universalis'te sürece dair bir geri dönüş de alamadık. Ve o dönem yapmam gereken ve odaklanmam gereken farklı şeyler vardı. Ben oyun oynamak için, sizlere vakit ayırabilmek için de bunları ihmal etmeye başlamıştım. Ve artık YouTube benim için psikolojik bir şeye dönmüştü. Yüke dönmüştü. Öyle olunca ani ve anlık bir kararla hem YouTube'u sildim, hem Discord'u sildim. Twitch'in de silinmesi için mesaj attım. Bütün çabalarıma rağmen YouTube ve Discord'u anında kapatabilsem de Twitch hesabımı bir türlü kapatmadı. Hesabımı silmedi. Şimdi Twitch hesabımı kapatıp silmediği için Twitch açık kaldı. Tabii aradan da biraz vakit geçti. Pandemi süreci falan da evde olunca Twitch'ten birkaç defa yayın açtım. Bu yayınlarda niye hesabı kapatmaya çalıştığımı vesaire de anlattım. Esasında bir sıkıntı da yoktu. Yani YouTube hesabımı geri tekrar açmayı falan da düşünmüyordum. İki gün önce Ekşi Sözlük'te veya 3-4 gün önce tam olarak hatırlayamıyorum. Bir yazardan uzmanlığı hakkında bir bilgi isteyecektim.
Tabii yazarın profiline dedim ki gireyim bir bakayım, yani bu yazar kimdir, necidir? Yani muhatap olacağız ama troll müdür veya dengesiz birisi midir? İletişime geçtiğimizde değer mi değmez mi? Son entry'lerine baktım arkadaşın, şöyle biraz az biraz okudum mesaj atmadan önce. Nasuhte'de başlığına girmiş olduğu bir entry gözüme çarptı. Ben YouTube'da 5 yıldır yayıncılık yapıyorum. Twitch'te de 4-3 yıldır devam eden bir süreçte. Tabii kendime has bir kitlem var. Ki sizleri de bayağı seviyorum biliyorsunuz. Kanalla birlikte ben de yaşlandım. Sizler de yaşlandınız. Ama büyük oranda hep aynı insanlarla muhatap oldum. Çok da güzel vakitler geçirdim. Daha sonra Ekşi Sözlük'te adıma başlık açıldığını ilk defa 2 gün önce fark ettim. Yani Ekşi Sözlük'te Europa Universalis başlığında benimle alakalı birkaç şey vardı ama kitlenin bana bu kadar sahip çıktığını, beni bu kadar sevdiğini emin olun bilmiyordum. Yalan söyleyecek değilim. Ve çok duygulandım. Biliyorsunuz duygusal birisiyimdir. Benimle alakalı buradaki yorumları okuyunca açıkçası biraz kötü de hissettim. Öncelikle benim hakkımda çok iyi temennilerini ileten çok değerli Ekşi Sözlük yazarlarına sonsuz şükranlarımı ileteyim. Yani dedim acaba bu aralar zaten pandemi sürecindeyiz. YouTube'a tekrardan baştan bir hesap oluşturup her şeyi sıfırdan başlasam. Çünkü benim kanalı silmemdeki son nokta şuydu. Ben yayın kalitesini artırabilmek için 27 inç bir monitör aldım. Ve bu almış olduğum 27 inç monitör özellikle mobil cihazlarda Europa Universalis mekaniklerini vesaire göstermede çok yetersiz kaldı. Çünkü yazılar çok küçüktü. Bunu da bir türlü istediğim kaliteyi çeviremedim. Yani hani oyunda kalite noktasında 27 inçlik bir monitör kullanıyorum. Ama her nasılsa YouTube'a bunu attığımda, yani Twitch'te çok fazla sıkıntı olmuyor ama YouTube'a attığımda mobilden izleyen arkadaşlar ekrandaki yazıları vesaire okuyamıyorlardı. Kuvvetle muhtemel aynı sıkıntılar hala yine devam edecek. Ama bu yeni bir kanal. Belki bu sefer çözebilirim bilmiyorum. Ama o dönem arkadaşlar 12 saatimi, 24 saatimi kesintisiz bir şekilde bu sorunu çözmeye çalıştım. Ve çözemedim. Ve ben bu işi para karşılığı yapmıyorum. Sadece bir hobi olarak değerlendirdiğim için o beni çok bunaltmıştı. Yani o dönem monitörün bu sıkıntısını çözememek. Yani ben işte 4000 liraya, 3000 liraya monitör alıyorum ihtiyacım olmama rağmen. Ve bu monitör almamdaki tek sebep yayın kalitesini iyileştirebilmek. Yani sizlerin daha güzel, daha iyi bir monitörde, daha kaliteli bir yayın izlemeniz için.
Ve netice itibariyle karşı karşıya kalmış olduğumuz sonuçta bu sıkıntıyı çözemediğim için kanalı silmiştim. Burada yine tekrar denemeye çalışacağım. İnşallah bu sorunu bu sefer çözebilirim. Çözüp çözemeyeceğimi bilemiyorum. Bakalım neler olacak. Yeni dönemde tekrar görüşmek üzere. Umarım bu denemede yayın kalitesi güzel olur. Seriler yaparız. Kanal sıfırdan başlar. Kalmış olduğumuz yerden devam ederiz. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.